Herkese iyi günler. bir Mart iki bin yirmi beş yeni ayımız hepimiz için umarım güzel geçer. Ee, hayırlı Ramazanlarımız olsun. Ee, gönlünüzce olsun, dualarınız kabul olsun diyorum. Dualarınızdan bizleri de eksik etmeyin. Kripto üzerine de dualarınızı yapın lütfen. Geçtiğimiz ayı kötü geçirdik. Umarız bu ayı güzel geçiririz. Dileklerimizle ilk günden hemen şöyle güzel fikir beyan edelim. Ve hafta sonu için kısa bilgilendirme videomuza başlayalım. Bu geçtiğimiz hafta içinde bayağı bir hırpalandık arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Ee, yayın öncesinde ilk başta S and P'ye bir haftalık olarak bakalım. S and P bu hafta ne yaptı? Arkasından e, grafiklerde bizim kısa zaman beklentilerimizi yorumlayacağız. S and P endeksi A T H yaptıktan sonra bir kırmızı mum, arkasından ikinci hafta için bir dönüş mumu sayılabilecek bir mum attı arkadaşlar. Eğer ki bu hareketin devamı gelirse önümüzdeki hafta S and P normale döndü diyebiliriz. Nasdaq'ta tabii durum biraz daha ağır. Geriye dönüp baktığımızda iki mum da nereden baksanız üç aylık, e, bütün mumları içeri aldılar. Ama, e, fitilini attım, düzeltmemi yaptım. Uzun zamandır takip ettiğimiz yükselen trendime temasımı yaptım. Buradan tekrar toparlayabilirim derse o da bizim için pozitiftir. Hayır demeyiz. D X Y'ye baktığımızda D X Y biliyorsunuz, e, çılgın bir yükseliş yaptı. F I B'imizin neredeyse bir altı yüz on sekiz seviyelerine kadar yükselip altı yüz on sekize kadar geri çekildik. E, normaldir altı yüz on sekizden bir tepki alması bir yapının, e, tekrardan şu anda, e, bir seviyesine kadar ulaştı. Buradan red deyip tekrardan, e, düşmesinin devamını diliyoruz ve şöyle hemen on beş dakikalık yapıyı alıp Bitcoin'de durumumuz nedir? Bitcoin'de dün, e, uzun uzun değindik. E, amacımız fiyatın nereden döneceğini öngörebilmekti. E, uzun zamandır biliyorsunuz on iki saatlik grafiğimizde, e, Bitcoin ilk düzeltmeyi yaptığında sıfır iki yüz otuz altı, evet teknik kabul edilebilir F I B olarak ama gönül sıfır otuz sekiz bir sıfır beş ister ister dedik. E, ve sıfır beşe geldik. Altın hatta ufak bir iğne attık. O beklentimiz gerçekleşti. Eğer ki tabii ki, e, o temastan sonra burası bizim için dönüş için anlamlı mı sorusuna da cevap bulabilmek için, e, birazcık böyle sağa sola bakındık ettik diyelim. Dün bir tane günlükte, e, size kanal gösterdim. Belki ilk kez izleyecekler için, e, fikri olsun. Uzun vadede bizim ayı zamandan itibaren, Bitcoin için ayı zaman, altlar hala ayıda diyelim de bir kanal çizdik. Üst bandımız mum kapanışından, alt band temaslarımız vesaire, kanal orta bandından yeterince temasımız olan bir yapıda çizilen bu kanalın dün alt bandına iğne attık ve buradan bir tepki aldık.
Aynı zamanda burası bizim yükselen ilk majör fibimizin yedi yüz seksen altı seviyesiydi. Yani tepki alabilmek için mantıklı olan yerlerden biriydi. Ee, kısa vadede düşen fib formasyonumuzda e, iki altı yüzün altında neredeyse üç altı yüze kadar gelmiştik. Buradan piyasa toplanmaya başladı. Halen daha bir altı yüz on sekiz seviyesinin üstüne düşen fibde yeni geçmiştik ki e, buradan tekrardan bir minik red yedik görüyoruz. E, yine aynı zamanda e, küçük bir yükselenimiz vardı. Sonra akşam gece yayında biliyorsunuz bunu biraz e, zorlayarak yukarı taşıdık. E, gideceksek buradan devam edelim diye iki yüz otuz altıyı geçemiyordu. En sonunda geçti. sıfır otuz sekiz sıfır beş derken e, fiyat burada altı yüz on sekizi görmüş. Ufaktan bir geri çekiliş yapıyoruz. E, küçük düşende de bir altı yüz on sekiz civarındayız diyelim. Ya da öte yandan biraz daha bakacak olursak siyah çizgimiz bizim bir seviyesi, yedi yüz seksen altıdan tepki aldık. Tekrardan majör bir seviyesine, yükselen fibimizin majör bir seviyesine yaklaştık arkadaşlar. Umarız burada da yakında kırılımı gerçekleşir demek istiyorum. Evet, Bitcoin ile ilgili bu bölüm bu kadar. Devam edeceğim aynı şekilde. Hani e, fikirlerimizin veya dönüşümüzün teyidi olduysa onları e, anlamak babında konuşuyorum. Yine e, burada biliyorsunuz düzeltme fibimiz vardı. Düzeltme fibimizde iki yüz otuz altı fitilleri atıyorduk ama altına hiç kırılım gerçekleşmiyordu. Burayı kırdığımız gibi e, maalesef sıfır otuz sekiz ve altında yükselen yedi yüz seksen altı hiçbir şekilde e, ne diyelim destek bile veremedi. İki mum üstünde böyle fitilli kaldık. Arkadan direkt olarak sıfır beş bölgesine geldik. sıfır beş düzeltme fibimiz, majör yükselen sıfır altı yüz on sekiz e, mumumuz, e, mum diyorum, e, çizgimiz altına bir iğne attık. Fakat kapanışları buradaki sıfır beş civarından yaparak bir toparlanma eğrisi içerisine girdik. E, hafta sonu özellikle şuradaki bölgenin seksen dokuz üstüne e, kapanışlar gelmesi bizim için önemli olacaktır. Biraz daha böyle dönüşümüzü e, garantiye almak adına. Yine momentumla ilgili ilk mumları attığımızda dedik ki yaklaşık şu seviyelerdeydi. Momentum tarihinde buralarda bir elin parmakları kadar az bulunmuş. Hani buralara gelince genelde dönüyor falan dedik. Biraz daha sarktı. Tarihinin en dip momentum dalışını yaptı. Onu da biliyorsunuz size gösterdik. Şöyle geçmişi içeri alacak şekilde yapıyı düzeltiyorum. Momentumu buradan görün. Şu mum hizasından bakın. Tarihinin e, grafikteki en derin dalışını gerçekleştikten sonra şimdi bir toparlanma eğrisinde momentum olarak e, momentumun direkt yukarı çıkması fiyatın yukarı çıkacağı anlamına gelmiyor. Lütfen yanlış anlamayın bunu.
e, bir güç endeksimizdir. Evet, devam edelim. Eğer ki bunu Bitcoin istedi tabii ki. Burada bizim yükselen fibimiz geçmiş en son düzeltmeyi bitirdiğimiz yerden zirve ve dip olarak çalışıyordu. Ee, dönüş yerimiz burası olacaksa, fiyat buradan dönecekse, yani bunu Bitcoin kendi istedi diyeceğiz. Biz ilerleyen süreçte hareketimizin başladığı yer şuradaki e, dipteki iğnemiz diyeceğiz. Sonra yüz sekiz bine bir fitil koyacağız. Ne yapacağız sonra? Getireceğiz bunu dibe koyacağız. Yükselen fibimizi bundan sonra bu şekilde teyit edeceğiz ki önümüzde e, hani majör bir kırarsak hedefimiz bir, e, yüz yirmi altı bindi, bir altı yüz on sekizdi biliyorsunuz. Buradan da teyidimizi almış olarak ikisinin örtüştüğü nokta e, bizi en çok zorlayacak yer diyeceğiz. sıfır beşimiz yüz sekizdeki zirveyle örtüştüğü için da, e, tekrar zorlanacağımız ikinci noktamız diyeceğiz. Sonrasında hedeflerimiz yavaş yavaş yukarıya gidecekti. bir altı yüzde iki altı yüzün örtüştüğünü görüyorsunuz. E, muhtemelen diğer zirveyi buradan yaptıktan sonra hani geleceğe fantazi yapıyoruz. Ramazan ya bugün, zamanımız bol diyelim. Böyle bir fib çizeceğiz ne zaman dönüşümüzün okeyini aldıktan sonra. Evet, Bitcoin'deki durumlar böyle arkadaşlar. Ee, Bitcoin'le ilgili bir de neyse o çılgın şeyi göstermeyeceğim size. Orası biraz e, şey yapabilir. Beni gözünüzde farklı gözlere götürebilir. Ondan bahsetmeyelim. Ve geldik Ethereum'a. Ethereum'da düşen majör günlük bir de bir altı yüz on sekizleri kırdıktan sonra yani düşüşler için yaptığımız fiblerimiz vardı. En son şu bölgedeki iki tane fibimiz, birisinin dört, birisinin de şu ara bölgedeki e, bir altı yüz on sekiz seviyesi aynı yerde örtüşüyordu. Zaten çok düştük. Hala da düşmeyeceğiz anlamına gelmez ama buradan bir tepki aldık diyelim. Mumları görüyorsunuz zaten, iki tane e, fitil üst üsteydi. E, çizgimiz üst üsteydi. Buradan yukarıya doğru bir dönüş e, yaptık. Sonra yayın içerisinde arkadaşlarımız biliyorsunuz biraz yükselen çizdik dakikalıkta. E, bu dakikalıkta çizdiğimiz fib bir altı yüze geldik. bir altı yüzden hatta iki altı yüz seviyesine kadar iğneler geliyor ama iki altı yüze ulaşamadan e, burada bir ne diyelim ufaktan geri çekilme görüyoruz. Tabii artık burası çok yürüdü. Bunu ötelemek lazım. Acımayacaksınız, kapatacaksınız. İlk önce kapatmışken buradan iptal edeceğimiz herhangi bir seviyeye geldik mi diyorum. Henüz bir yere gelmedik. E, buradaki sıfır otuz sekiz seviyesinden sonra ilk şuradaki küçük düşenimizi iptal edip sonrasında yukarıdakine bekleyeceğiz ama sıfır otuz sekiz bayağı bir destek ve e, zorlama yapmış. Buranın kırılımı iki bin üç yüz on seviyeleri biraz önemli olacak. Aklımızda olsun lütfen. Ve yükselenimizin devamı için şuradan hemen yine fiyat yukarı gidecekse çizebileceğimiz bir yerimiz var mı diye şöyle bir grafiği Yerleştirelim. Bir de ondan sonra teyit yapacağız. Rakamlarımız doğruysa, eğer ki fiyat da yukarı gidecekse buradaki yükseleni kullanmaya devam edebiliriz. iki yüz otuz altı şuradan yerimiz var. sıfır otuz sekizimiz var. sıfır beşe temasımız var. Diller daha sıfır altıya gitmedik. Normaldir. Tamam. Bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Eğer ki fiyat yukarı gitmeye devam ederse önümüzdeki ara rakamlar e, Ethereum için bu şekilde olacak. Ve şirket coinleriyle birazcık fazla oyalandık. Devam ediyorum. on dakika yapmışız. Allah'tan hafta sonundayız. Hızlanayım. Litecoin dört saatlik zaman diliminde e, burada sıfır altı, e, altı yüz on sekiz seviyesinin üstünde kapanışlar yapamamıştık. E, iki yüz otuz altısına kadar geri çekildi. Dün tekrardan otuz sekizden destek sıfır beşin üstüne attı. Şu anda sıfır beşte yükselişlerine devam ediyor. E, Litecoin için altı yüz on sekiz seviyesi önemli. Altından hemen sola dönüyorum. Solda dün bir ufak toparlanma eğrisi vardı. Majör düşen bir altı yüzde uzun süre tutunduktan sonra geçtiğimiz hafta sert bir şekilde düşüş gerçekleştirdi. E, neredeyse ne diyelim üç altı yüz, e, küçükte de bir altı yüz seviyelerine yaklaşırken bir ufak toparlanmayla can buldu diyelim. Herhangi bir düşeni henüz iptal edecek moda gelmedi. Küçük zaman diliminde burada bir yükselişi için fib çizmiştik. Burada üç altı yüz on sekiz seviyesine kadar gelip ufaktan bir geri çekilme iki altı yüzler civarında şu anda hareketlerine devam yapıyor. Ya da ne diyebiliriz, her zaman söylüyoruz, bu tarz yapıları hemen kontrol edeceksiniz. En son yaptığı kendi yükselişinin içten, e, düzeltmesini mi yapıyor? Belki bir sıfır otuz sekiz düzeltmeyi yapmak isteyebilir. Aklınızda olsun lütfen dedikten sonra hemen diğer şirket coin'imiz X R P'ye geliyorum. X R P'deki durumumuz nasıl? Majör yükselen fibimiz vardı biliyorsunuz. Ancak, e, onu iptal ettik çünkü ayakları daha aşağıya sarktığı için, e, düşen fibimizi yapmıştık. Burada yedi yüz seksen altıdan bir seviyesine kadar geri çekildik. Toparladık. yedi yüz seksen altının üstünde şu anda kendini toplamaya çalışan bir X R P var. E, düşen trendinden şu anda biraz uzak. Kırılımı önemli olacak diyoruz ve AVAX. AVAX'da ilk bir ay oldu neredeyse. Düşen yapıda üç tane haftalık arasında tepki alıyordu. Yine alttaki destekten topladı. Düşen yapı birin altında F I B seviyesi. Trendine yine bayağı bir mesafemiz var.
Bakalım ilerleyen süreçlerde nereye kadar toplayacağız, nereye kadar hareket edeceğiz, takip edeceğiz diyelim. Başka da buradan söylediğimiz B N B'miz vardı. Son şirket coin'imiz. O da yükselen majör F I B sıfır altı yüz üstünde kalamadık. Artık sıfır otuz sekiz iki yüz otuz altıya kadar geri çekildi. Dün de, e, ara desteğini kırmaya çalışıyordu. Olmamıştı. Bugün üstüne birazcık zorlamalar başlamış. Kırdıktan sonra hedefimiz sıfır otuz sekiz altı yüz yirmi beş seviyeleri olacak. Aklımızda olsun diyorum ve buradaki bölümü geçiyoruz. Nereye geldik? E T F'lerimize. Dün Bitcoin E T F'lerinde total bin yüz on tane alım gerçekleşmiş. E, geriye dönük baktığımızda üç günde yirmi K'lık çıkış vardı. E, bir bir alırsak olmaz bu. Biraz daha piyasa toparlansın. Arkadaşlar biraz daha hızlı alsınlar diyelim. E, misketlerimizi söylüyorduk biliyorsunuz. İşte elli altı misketimiz vardı. E, elli dört tane misketimiz kalmış diyelim. Evet. Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum'da yine, e, BlackRock'ın büyük bir satışını görüyoruz. on üç K'lık bir satış var. beş K'da Grayscale satmış. Toplam günü on sekiz K'lık bir satışla geçirdik. Haftayı nasıl geçirdik dersek, e, yaklaşık hadi hesap edelim yirmi yedi, kırk yedi, kırk sekiz diyelim, yetmiş sekiz, seksen beş, yüz on beş, yüz yirmi beş, yüz otuz beş bin Ethereum E T F satılmış. Totale baktığımızda ise, e, artı yedi yüz elli sekize düşmüşüz. Yani bir yüzde yirmi Ethereum E T F'i geçtiğimiz hafta sattık diyebiliriz. Büyük rakam. E, evet, büyük rakam. bir buçuk milyona yakın BlackRock'ın elinde vardı. Ondan da bayağı bir çıkış gördük. Yani evet, üzül-, üzüldük ya. Bayağı bir sattılar toplam. Evet, burayı da pas geçiyoruz. Söylemediğimiz bir şeyimiz kaldı mı? on iki saatliği söyledik, onu söyledik. Her şeyi bitirdim galiba. Çok düşünüyorum. Aklımızda bir şey var mı? Piyasa kapalı, o yüzden, e, haber bakmayacağız, globale bakmayacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir Mart hoş geldin. Ramazan hoş geldin diyorum. Kendinize iyi bakın. Gece Saturday Night Show'da, e, yayında görüşünceye kadar hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın.